Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyfiniz yerindedir diyelim. Cümleten hepinize hayırlı geceler diliyorum. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce YouTube kanalıma hala abone değilseniz YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca anlık ve güncel videolarımızdan anında haberdar olabilmek için sağ üst köşede bulunan bildirim çanını aktif hale getirmeyi unutmayın. Şimdi isterseniz videomuza geçelim. Arkadaşlar bugünkü videomuzda Silkroad Online'da atak veya saldırı petinize isim nasıl eklenir veya isim nasıl koyulur bunu sizlere anlatacağım. Öncelikli olarak arkadaşlar bize bir adet atak veya saldırı peti gerekiyor. Bu fellow pet de olabilir, bu normal pet de olabilir. İkisi aynı şeydir arkadaşlar. Öncelikli olarak benim bir adet görmüş olduğunuz gibi bir atak petim bulunuyor burada. Yani grab petim bulunuyor. Ben bu grab petime isim vereceğim arkadaşlar. Ve ben bu ismi koyabilmem için maksimum gerekli seviyeye ulaşmam gerekiyor. O gerekli seviye 5'tir arkadaşlar. Yani benim maksimum 5 level olmam gerekiyor. Bu grab pet'i canlandırabilmem için veya aktif hale getirebilmem için maksimum 5 level seviyeye ulaşmam gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi ben zaten 95 levelim. Bunu her türlü kullanabilirim. Şimdi ben bunu aktif hale getirdim. Görmüş olduğunuz gibi saldırı petimiz ortaya çıktı. Peki saldırı petimize nasıl isim koyabiliriz veya nasıl isim ekleyebiliriz? Hemen bunu da buradan göstermek istiyorum. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Sağ klik yapıyorsunuz. Daha sonra burada ad oluştur kısmı karşımıza çıkıyor. Buradan petimize isim vereceğiz arkadaşlar. Ne isim verelim? Mesela ben bilindik bir isim koyuyorum. Özellikle arkadaşlar Türkçe kelime kullanmamaya özen gösterin. Eğer kullandığınız takdirde isim koyamazsınız. Görmüş olduğunuz gibi ben isim oluşturdum. Petime Wolf Team adını verdim. Bu şekilde petimin hem HP ayarlarını hem açlık ayarlarını hem XP oranlarını buradan görebiliyorum. Hem level statüsünü hem diğer atak ve saldırı dengelerini buradan görebiliyorum arkadaşlar. Yani dediğim gibi saldırı veya atak petinize bu şekilde isim koyabilirsiniz veya isim ekleyebilirsiniz.
Bu fellow pet de olabilir. Bu normal atak pet de olabilir. İkisi aynı şey arkadaşlar. İkisine de isim o şekilde koyuluyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi öncelikli olarak petinizi aktif hale getirmeniz gerekiyor ve maksimum 5 level seviyeye ulaşmanız gerekiyor. Aksi takdirde petinizi aktif hale getiremezsiniz ve isim koyamazsınız veya isim veremezsiniz. Özellikle dediğim gibi Türkçe kelime kullanmamaya özen gösterin. Çünkü Türkçe harfi kabul etmiyor. Bilginiz olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza kafanıza takılan sorularınız varsa lütfen yorumlar kısmından bizlere iletmeyi unutmayın. Bir sonraki oyun videolarında ve serilerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.